Merhaba, ben İbrahim. Bu videoda bir Photoshop projesinde sahneye direkt olarak bir görüntü dosyasını nasıl aktarabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Normal şartlarda sürükle bırak yaparak direkt olarak sahneye aktarırız ama bazen mümkün olmayabiliyor. Pencere arasında geçiş yapmamız zor olabiliyor. Bunu direkt olarak Photoshop içinde nasıl halledebiliriz onu anlatacağım. Şu an bir proje açık. Bu dosyayı da yine anlatacağım teknikle aktardım. File dediğimiz zaman iki tane burada seçeneğimiz var. Place Embedded ve Place Linked. Place Embedded bir görüntü dosyasını direkt olarak Smart Object formatında açıyor. Buna çift tıkladığım zaman içine girebiliyorum. Tıpkı diğer Smart Object'lerde olduğu gibi. Biliyorsunuz Smart Object'ler burada yaptığınız değişiklikler bu ayrı bir Photoshop dosyası projesiymiş gibi davranır. Burada yaptığınız değişiklikler kaydettiğinizde buraya yansır. Bu direkt olarak görüntü dosyası Photoshop'a nasıl aktarabileceğinizin kısa yolu. Diğer yol ise Place Linked. Şimdi bunun diğerinden farkı şu. Bunu aktardığım zaman yine aynı dosyayı koydum. Bu görüntü dosyasını aktardığım dosyayı farklı bir program ile üzerinde değişiklik yaptığımda yaptığım değişikliğin yansımasını yine Photoshop'ta görebilirim. Yani senkronize çalışmamı sağlar. Linked'ın farkı bu. Eğer ben o dosyayı silersem delete yaptım. Şurada uyarıyı görebilirsiniz. Soru işareti var. Bu dosya gitti. Ama Photoshop ön belleğine aldığı için muhtemelen projeyi kaydedip çıktığınızda tekrar girdiğinizde yine bu burada olmaya devam ediyor. Bunun tek eksisi ne olur? Artık bunun dosya yolunda bu görüntü dosyası olmadığı için tekrar değiştirme şansınız olmaz. Ama diğer Place Embedded seçeneğini kullandığımız zaman bu Smart Object olarak davranmaya devam eder. Bu hep burada kalır. Bunda bir değişiklik olmaz.